Dökmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde üstünde bulunan bir şeyi düşürmek anlamında kullanılmıştır? Tıpkı bizim bildiğimiz, aklımıza gelen ilk anlamı gibi dökmek kelimesinin. A'ya baktım. Ağaçlar yapraklarını döktü. B. Üzerime bir bardak su döktü. C. Çöpleri çöp kutusuna döktü. D. Ablamın düğününde lokma döktük. Şimdi D'den başlayalım arkadaşlar. D şıkkında ablamın düğününde lokma döktük derken lokma tatlısı yaptırmak, toplu bir şekilde insanların yemesi için, hayır için lokma tatlısı yaptırmak anlamında. Dolayısıyla bunu eledim. Çöpleri çöp kutusuna döktü derken arkadaşlar burada çöpleri çöp kutusuna boşalttı. Çöpleri çöp kutusuna koydu anlamında. Dolayısıyla üstünde bulunan bir şeyi düşürmek anlamında değil. Üzerime bir bardak su döktü diyor. Burada da arkadaşlar su kişinin üzerinde durmuyor dikkat ederseniz. Başka biri suyu alıyor, diğer kişinin üstüne fırlatıyor. Dolayısıyla burada da üstünde bulunan bir şeyi düşürmek anlamıyla kullanılmamıştır. B'yi de eledim. Ancak A şıkkında ağaçlar yapraklarını döktü derken şu bir ağaç olsun arkadaşlar. Şöyle yaprakları var burada. Bakın yapraklar ağacın üstünde dururken üzerinde bulunan bir şey yere düşüyor. Yani yapraklar dökülüyor. Bu yüzden cevabım A şıkkıdır. Bu metinde numaralanmış sözcükler alfabetik sıraya göre sıralandığında hangisi sonda yer alır diyor. Hemen alt alta bu kelimeleri yazalım arkadaşlar. Yazmadan önce şuna bakayım kabataslak olarak. Birinci kelime B ile başlamış, ikincisi de B ile başlamış, üçüncüsü K ile başlamış, dördüncüsü K ile başlamış arkadaşlar. Demek ki ne olacak? İlk iki kelimem şunlar arasından olacak ama son iki kelimem de şu ikisi arasında olacak. Dolayısıyla arkadaşlar ben sonda olanı arıyorsam sadece kümeleridir ve köşelerinden kelimelerini sıralarsam hangisi sonda yer alıyorsa tamamının da sonunda yer almış olacak. Bu ikisini hemen yazalım. Bakalım arkadaşlar, tek tek harflerine bakarak hangisi daha öncedir sözlükte, hangisi daha ileridedir, daha geridedir. Bunu tespit etmeye başlayalım arkadaşlar. Alfabeye baktığımda K harfi ikisinde de ortak kelimelerde. Dolayısıyla K'den ayırt edemem. Daha sonra içteki harflere bakmaya başlıyorum sırayla. Baktım Ü harfi karşıma çıktı ve Ö harfi karşıma çıktı. Türk alfabesinde bizim kullandığımız Latin temelli Türk alfabesinde arkadaşlar Ü harfi Ö'den daha sonradır. Yani Ö harfi daha öncedir. Dolayısıyla dördüncüsü olacak. Ardından üçüncü kelime gelecek alfabetik sıralarken. Dolayısıyla bana neyi soruyor arkadaşlar? Hangisi sonda yer alır diyor. Üçüncü kelimem sonda yer almalıdır. Unutmayalım. Neden sonda yer alıyor? Çünkü K'ler ortak dedim. Bunu biliyorum. K'ler ortak. K'lerden ayırt edemem. Bakıyorum bir içerideki harfleri. Ü ve Ö var. Alfabemizde Ö daha öncedir. Ü daha sonradır. Yani bunlar sıralanmaya çalışılsa arkadaşlar köşelerinden kelimesi önde olmalı. Kümeleridir kelimesi daha sonra olmalıdır. Dolayısıyla aradığım cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi açık sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir? Önce şıkları okuyayım arkadaşlar. Bir gereksinimin karşılanmaması durumu. B. Açılmış kapalı olmayan kapalı karşıtı. C. Çalışır durumda olan. D. Gizliliği olmayan olduğu gibi görünen. Bakalım şimdi tek tek cümleleri okuyayım. Bu hastanenin doktor açığı giderilmiş. Burada arkadaşlar açık kelimesi hangi anlamda? Doktor açığı derken doktora gereksinim var değil mi? Dolayısıyla A şıkkındaki bir gereksinimin karşılanmaması durumunu işaretlemem lazım. Buraya artı koydum. A gitti. Şunu okudum. Açık kapının önünde uzun müddet sohbet ettik diyor. Bu da arkadaşlar kapalı karşıtı anlamında kullanılmış açık. B şıkkı da gitti. Geldim üçüncü cümleye. Açık sarı saçlı kız bize doğru geliyor. Bakıyorum C ve D'ye. C çalışır durumda olan, D gizliliği olmayan, olduğu gibi görünen. İkisinde de yok arkadaşlar bu anlam. Dolayısıyla bu cümlem boşta kaldı. Aşağıda da bir tane şık boşta kalacakmış demek ki. Geldim son cümleye. Caddedeki bazı dükkanlar bu saatte bile açıktır. Çalışır durumdadır arkadaşlar yani değil mi? Dükkanın açık olması çalıştığını gösterir. Dolayısıyla C'de gitti. Bakın çok açık bir şekilde açık sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlardan biri olmayan D şıkkı gizliliği olmayan olduğu gibi görünüyor. Yarın bize neler getirecek bilinmez ki cümlesindeki yarın sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki anlamıyla kullanılmıştır? Bu cümlede yarın sözcüğü arkadaşlar gelecek, ilerideki bir zaman anlamında kullanılmış. Yarın bize neler getirecek bilinmez ki diyor. Bakalım hangisinde, hangi şıkta aynı anlamda kullanılmış.
A'ya baktım. Yarın sabah yola erkenden çıkacağız. Burada hemen bir sonraki gün anlamında kullanılmış. Dolayısıyla yukarıdaki cümleyle aynı anlamda değil, eledim gitti. B'ye baktım. Yarın önemli bir toplantı yapacağız. Bu da A şıkkındaki gibi hemen ertesi gün anlamında kullanılmış. Bunu da eledim gitti. C'ye baktım. Oğlumun yarınlarını düşünmek zorundayım. Burada gelecek bir zaman, ilerisi, gelecek anlamında kullanılmış. Dolayısıyla yukarıda verilen örnek cümleyle aynı doğrultudadır. Cevabım C şıkkı. Denizli'yi de kontrol edelim. Yarın akşam için kimseye söz verme. Yine burada arkadaşlar A ve B şıkkında olduğu gibi hemen bir sonraki gün anlamında kullanılmış. Bunu da eledim. Cevabım Ceyhan. Çıkmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Bakalım, okuyarak gideceğiz hepsini. A. Üst kata kadar merdivenle çıktı. B. Bu yılki büyük ikramiye bize çıktı. C. Bizim eve ancak asansörle çıkarsınız. D. Satıcı apartmana girip 5. kata kadar çıkmış. Şimdi A şıkkında merdivenle çıkmak, C şıkkında asansörle çıkmak ve D şıkkında satıcının 5. kata kadar çıkması hep bir şeyin altından daha üst kattakine çıkmak anlamında, merdiven çıkmak gibi bir anlamda kullanılmış. Fakat arkadaşlar B şıkkında ikramiye bize çıktı derken talihli olmak, ikramiyenin talihlisi olmak anlamında, piyangonun çıkması anlamında kullanılmış. Farklı olan yani B şıkkıdır. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden alfabetik sıraya göre sıralandığında hangisi baştan ikinci sırada yer alır diyor. Toplam 4 tane var arkadaşlar. Şöyle yapalım. 1, 2, 3 ve 4 yaptım. Şöyle 1, 2, 3, 4 yazdım. Bakalım. Sorunları kelimesi, yöntem kelimesi, ses kelimesi ve titreşimi kelimesi karşımda. Şimdi bizim alfabemiz nasıl gidiyor arkadaşlar? Baştan sona kadar saymayalım. S'den itibaren sayalım. S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z şeklinde gidiyor. Dolayısıyla yöntem sonda olacak. Kesin. Yazdım. Yöntemden bir önceki titreşim olacak. İlk harfleriyle sıralasam yetiyor bu ikisini. Şimdi 1 ve 2 ya birincisi sorunları olacak ya birincisi sesleri olacak. Bakalım hangisi daha önde olur. Buraya sorunları ve Sesleri kelimelerini yazdım. Baktım şimdi arkadaşlar. S'ler ortak. Bununla sıralayamam. Geldim O ve E harfi var. Hemen şöyle düşünmem lazım. Alfabede E mi daha önde yoksa O mu daha önde? Tabii ki E daha önde. O zaman birinci kelimem sesleri kelimesi olacak. İkinci kelimem de sorunları. Baştan ikinciyi soruyordu bana. Baktım sorunları kelimesi. Burada da numarası kaçmış arkadaşlar? 1'miş. Dolayısıyla A şıkkı benim cevabım olur.